Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyilik. Senden ne haber?
İyilik, ne olsun.
Görebildin mi bir daha?
Kimi?
Canım anladın işte. Kızı diyorum. Mahsun güzeli. Aylin işte.
Hayır, göremedim. Sen?
Ben de.
Soner Bey ne zaman gelecek bir daha kontrole?
Çok fenasın ama. <laughs>
Sen?
Ah, Soner Bey'in beni de hastaneye de pek bir taktığı yok. Yani bir daha görebileceğimi sanmıyorum. Ben de ona gidecek değilim ya. Ama senin işin kolay. Erkeksin sen. Yani ne bileyim, telefon edersin, merhaba dersin filan.
İkimizin durumu da pek iyi görünmüyor. Bir akşam oturup içeriz, sarhoş olup ağlarız. Başka yolu yok. Hadi kolay gelsin.
Sana da.
Belki bu sana beni hatırlatır.
Sen benden kaçarsan, beni terslersen gene. Aynı şeyleri yaşayacak gücüm yok benim.
Sana söz veriyorum. Seni bir daha asla bırakmayacağım.
Günde 100 parça diksin. Tanesi 15 kuruşta. Ne der? 1,5 lira.
15 lira anne.
Ha, haftada. İyi, iyi. Aylin. Aylin! Aylin yetiş! Cemile! Aylin! Cemile koş! Cemile!
Anne! Anne!
Aylin düştü! Koş!
Anne! Aylin! Kıpırdatma anne dur! Aylin!
Aylin!
Aylin! Anne! Koş sen can kurtaran çağır. Aylin!
Aylin!
Anne çabuk! Aylin!
Alo.
Alo. Merhaba. Aylin Hanım'la görüşebilir miyim? Ben Doktor Tarık.
Doktor, doktor Aylin düştü. Merdivenden düştü. Doktor sana diyorum. Merdivenden düştü Aylin.
Ben hemen geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.